Korkma kızım. Korkma. Kim kötülüğü yaparsa önünde sonunda kötülük onu yine bulurmuş derler. Korkma sen yavrum.
Tabii doğru söylüyor Gönül. Göreceksiniz bak o Aysun mendeburu akrep gibi dönüp dolaşıp kendini sokacak sonunda.
İnşallah. İnşallah. İnşallah dediğiniz gibi olur ama siz onu bilmezsiniz. O ne fenadır. Hazan. Aferin kız sana. Nasıl Aysun üstesinden gelmişsin? Bir de hamile hamile. Helal olsun vallahi, nasıl yaptın?
Kimin kızıyım ben? Anneme bir şey olsaydı kimseyi gözüm görmezdi benim.
Elinde kalsaydı o zaman görürdüm ben seni.
Neyse bak yaşanan bunca kötü şeyden sonra bir iyi bir şeye de vesile oldu, gördünüz mü? Bak Gönül kızına kavuştu. Yıllar sonra kaybettiği çocuğunu buldu.
Ne? Ne çocuğu Gönül?
Anne. <laughs> Anne bu ne diyor? Ne çocuğu?
Hazan. Kızım, bizim sana söylememiz gereken bir şey var.
Söyle anne.
Bahar. Bahar senin öz be öz ablandır.
Anneciğim ne demek? Bahar senin öz ablan. Ne demek bu?
Hazan'ım, kızım. Ben hani sana anlatmıştım ya. Sen doğmadan önce bir ablan vardı senin. Ben onu
Doğumdan sonra öldüğünü söylemiştin.
ölmemiş kızım. Yaşıyormuş. O şerefsiz baban bana gelip yavrumun öldüğünü söylemişti. Harun Bey'e de gidip Bahar'ın annesinin öldüğünü söylemiş. Ablanı para için satmış meğer.
Babam. Ablam para için mi sen? Nasıl olur böyle bir şey? Böyle bir şey nasıl olur anne?
Bahar meğer benim yıllardır öldü. Sanıp arkasından ağladım kızımmış.
Ben anlamıyorum. <laughs> Özür dilerim, ben anlamıyorum. Şu an anlamıyorum ben. Şu an anlamıyorum.
Hazan, Hazan kızım bak vallahi bak Harun Beyler Bahar'ın annesi öldü diye biliyorlardı. Ondan aldılar. Yoksa yapmazlardı böyle bir şey. Gerçekten hiçbir şey bilmiyorlardı. Yavrucak anasız kaldı diye, o yetim kaldı diye aldılar onu kızım. Bütün bu olanlar babanın oyununa geldi herkes.
Ay, aklımı kaçıracağım ben. Anlamıyorum anne.
Allah'ım ya, kadere bak. Yani bu nasıl olur? Vallahi şaşırdım kaldım.
Annem, yavrum. Ne olur üzülme. Ne olur kızım. Allah'ımıza binlerce şükürler olsun ki bak yıllar sonra ablana kavuştuk çocuğum.
İyi de bu nasıl olabilir ya? Bu nasıl ortaya çıktı? Siz emin misiniz böyle bir şey <laughs> olduğuna?
Eminiz çocuğum. Eminiz.
Nasıl?
Kapalı kaldığımız yerde Aynur abla da beni nasıl evlat edindiklerini anlattı. Zaman, mekan, kişiler hepsi tutuyor. Doğru yani bu. Biz kardeşiz Hazan. İnanabiliyor musun buna? Ben daha bugün bütün ailemi kaybettiğimi düşünürken şimdi hem bir annem hem de bir kardeşim oldu. Üstelik yolda gelmekte olan bir yeğenim de var. Şaşırdım biliyorum. Ama şunu bil ki ben seni şimdiden canımdan çok seviyorum Hazan.
Allah'ım sana şükür.